Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün Slasher Colt ve Altın Elbel kostümünü aldım. Tabi bu üçüncü video kaydım. Yani ilk kayıtlarda tabi sorunlar oldu. Yenilme falan filan, sinirlendim. Her neyse, bu üçüncü kayıt. Slasher Colt'tan biraz bahsedelim. Kostüm mükemmel. Seviyorum. Karşıda da hep görüyordum. Oyun içi çok güzel gözüküyor ama ateş efekti yok. Bu beni üzdü. Ateş efekti olsaydı çok güzel olurdu. Her neyse, biz bununla biraz daha bulaşmayalım, yoksa bu bizi iyice delirtecek. Kostüm ateş efekti yok. Ultisinin ateş efekti yok. Ama kostüm çok güzel. Kaybetme yenilme animasyonu da yok. Yani normal 30 taşlık bir kostüm gibi. Bir git ya. Ya oğlum, hiç büyük bulamadık ya, helal olsun bize be. Stu'ya bulaşmayan Stu bizi öldürür. Bir ulti doldursak güzel olacak da. Hala 3 tane aksesuarımız var. Güzel. Stu ölmüş ya, helal lan sana. Helal lan Cini. Burada bir yerde Amber var. Evet. <laughs> Şansımızı deneyelim dedik. Her neyse, Colt'la ikinci olduk. Biraz maça odaklandım, biraz konuşamadım. Her neyse, şimdi de Altın Elbel kostümünü alalım. Kostüm mükemmel. Ateş efekti var, ultisinin efekti var, kazanma kaybetme animasyonu var. İlk önce kazanma animasyonu zaten lobideki. Kaybetme animasyonu da bu maçtan sonra Lost Token maçında yenilerek göstereceğim. Colt'un kaybetme yenilme animasyonu yok, yani normal Colt. Ha, bir tane daha Altın Elbel. Onlar şey yapar. Şöyle şunu alalım. Güzel, orada bir tane de şey oldu. 3 yük güzel. Başlangıç için çok güzel. Yani siz de gördüğünüz gibi mermi ateş etme çok güzel. Bir de kişiye ya da kutuya şey geldiğinde şöyle tekrar bir etrafına sanki şey oluyor. Nasıl desem. Pençe izleri gibi. O yüzden çok hoşuma gitti. Ultisinin şekli aynı ama rengi farklı. Ya hem yükümü çaldın hem de bana mı artistlik yaptın?
Lan elim titriyor. Ha.
Ah, suck it up, Buttercup.
Şunu bir, şu kendine bir şey sanıyor. Biz şunu bir öldürelim abi. Senin ölümün benden olacak. Dışarıdan sesler gelip duruyor. Aga bir vuramadım ha. Şuna biz Piper'la bir arkadaş olursak güzel olur. La oğlum hem bak seni de öldüreceğim. İkiniz bendesiniz lan. İkiniz de ben öldüreceğim. Şaka gibi.
Mom never misses.
Şey ölmüş. Ya abi seni ben öldürecektim. Neyse seni öldürek. İstediğim kişileri öldüremedim ama birincilik güzel. Şimdi bak gördüğünüz gibi kostümün sevim animasyonu var.
That's why they call me
Bir de şuradan bir kaybetme animasyonunu gösterelim.
Is ready to sizzle.
Animasyon işte. Her neyse. Ondan sonra bir tane rozet paketi açacağım. TikTok'ta gördüğüm bir tane deney gibi bir şey vardı. Karakterin rozetlerine tıklıyordu ve onun rozetleri falan geliyordu.
Oh, so you think you're tough,
Evet. Vur oradan. Botlar bir değişik.
The Golden Gang never forgets.
Güzel. Sinirlendi, silahını kırmaya çalıştı, kıramadı. Güzel. TikTok'ta gördüğüm bir tane şey vardı. Şuradaki rozet paketini açacağız. Dur. Karakterin şeyine geliyordu. Dur ben Mortis'inkini istiyorum. Mortis'in çıkmaya tüm şeylerine basıyordu, rozetlerine. Bir de Dynamike'inkine deneyelim. Dynamike. Dur en altta o. Şöyle tıklayalım. Bir de deneyeceğim. Gördüğünüz gibi de Squeak geldi. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Squeak gibi bir şey. Ondan sonra bir de şuradan Bibi'ninkine yapalım. Ve rozet paketini açalım. Açtım. Surge, Stu, Amber. Güzel oldu be. Amber'ınki güzel oldu. Surge'ın da ikinci oldu bu. Şuradan bir bakalım. Amber'ınki çok iyi oldu. Dur. Stu, kızgın. Güzel.
Diğeri neydi? Surge'ün ağlayanı. Güzel. Ne bir de Amber'ın. Amber nerede? Dur, Amber'ı bulalım. Amber. Amber'ın bir de bu korkmuş. Çok güzel. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldi. Başka bir günde başka bir videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Dur lan. Bay bay.